Herkes korksun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Skyblock oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft Skyblock. Minecraft YouTuber'ları gibi konuştum değil mi? Çok hızlı konuşuyorlar onlar da. Tamam, şimdi normal girişim yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Skyblock oynuyoruz. Az sonra oyuna girdikten sonra geliyorum. Arkadaşlar size bir şey, oyuna gireceğim de öncelikle size bir şey söylemek istiyorum. Bir saniye. Arkadaşlar neden video gelmediğini, bir ay içerisinde neden video gelmediğini söylemiştim ama video çekmek istiyorum ama çekemiyorum. Zamanım olmuyor. Ama yine de az çok çekecek zamanı buluyorum. İşte o zaman çekmeye çalışıyorum. Herkes like atarak, abone olarak bana destek olabilir. Arkadaşlar gerçekten sonuçta hayalim YouTuber olmak. Ve ben bunu yapacağım. Oyuna gireceğim hadi. Videoyu durdurup geliyorum. Minecraft Tek Block, Skyblock. Ya işte biliyorsunuz siz ya. Arkadaşlar bu arada Enes Batur'a abone olabilirsiniz. Yeni şarkısı biliyorum. Çok güzel. Dinlemediyseniz dinleyebilirsiniz. Kartlardan ve açıklama kısmında var. Oyuna girip geliyorum. Arkadaşlar bu, bu arada bu videoda bir, bir abone almamızı istiyorum. Bir de yirmi like. Gerçekten bu videom çok zor. Sizin için becereceğim. Arkadaşlar bu arada mod yüklemeyi becerdim diye bir video vardı, hatırladınız mı? O videoda aslında pek beceremedim ama yine de olabildiği kadar. Oyun açılınca geliyorum. Arkadaşlar oyun açılıyor. Evet arkadaşlar videoya girdik. Minecraft Skyblock. Gördüğünüz gibi. Şu an hiçbir eşyam yok. Bakın açılıyorum. Öldüm. İptal yeniden olur. Gördünüz mü? Bu yayını atmış.
Bana on iki. Hala bizden şey yapmamızı istiyor. Ben çok kötü bir insan. Tek olan ağacı bile. Ben buraya villa yapacağım. Villa villa. Ben zor falan verseydim. Hayır, demir zırh. Bir tane verilir elma. Ya ciddi misin? Bu ağacı ek ek dur diyorsun. Şuraları ben parçalayayım da birazcık daha şey gelsin. Gördün mü bana? Aa, Skyblock böyle olması, olmaması gerekiyor. Skyblock ha, otuz saniyede bir şey gelmesi gerekiyordu. Tabii onlar mod yükleyerek yapmıyorlar da. Ha, otuz saniye. Hayır, üzerindeki eşyalar da gitti. Ne yaptım ben? Alabilirdim. En azından bir tane ağacımız oldu. Bu da iyi. Şimdi açlık sıkıntımız var. Aferin. Hadi işletelim de. Ben niye böyle yaptım? Bunlardan ben crafting table yapıyor. Aklıma çok iyi bir şey geldi. Ciddi misin? Şundan falan kırsam alabilir miyim?
Hayır. Ya. Hile var mı? Şuraya koy bari. Ne burada? Ne hile yapamıyoruz, hayır. Ama ben hile kodunu biliyorum. O sıkıntı. Beni kimse durduramaz. Give. Give. Hayır, ben time setten yazacaktım. Ne burada? Hileler bu seviyede etkin değil. Ya. İlla ki komutla yatak mı istemem lazım? Yatak komutunu size göstermeyeceğim. Kendim alıp geleceğim. Bir başladım hepsi. Evet, başlamış. Arkadaşıma geri döndüm. Komutla yatağımı falan aldım. Burayı ben bir villa yapmayı planlıyorum. Bu modda hile geçmiyormuş. Meşalelerle böyle bir yer yaptım. Kemik tozum falan var. Hı. Çubuk. Bedava. Bazen ağaçlardan böyle bedava çubuk çıkıyor biliyorsunuz. Çubukçum. Neyse. Meşaleyi kırdım. Elma.
Hile var. Alacağım. Komutla alacağım. Arkadaşlar komutla bayağı şey istedim bu sefer. Yani komutla bir de kazma şey falan istedim ama onları yani kullandığımda geri atacağıma söz veriyorum. Dur onu koymayacağım. Bu arada tarla yapmayı planlıyorum. Kazmayla şu şeyler kazacağım. Dur yaratıcıya geçmeme izin verin lütfen. Şunları koy şuraya. Öyle yap. Sadece kazma durursa. Şansımıza. Yes be. Yes be. İşte budur. İşte budur. Kral. Kral komut şeyle. Ne komut bloğu ya. Şans bloğu. Şans bloğu. Ne köyler? Arkadaşlar. Aa, bir saniye videoyu durduruyorum arkadaşlar. Tamam. Ha, sağ olun. Ya bundan nefret ediyorum. Kazma yorgunluğu. Bu ne? Yaratıcıya geçmeme izin verin lütfen. Dört dakika mı? Dört dakika mı? Oha. Bir, iki.
Ben o odayı yapıp geliyorum. Arkadaşlar, bu videonun devamı yarın az sonra gelecek. Şimdi şarjım bitiyor. Oyun, oyun çok az şarjımı harcadı. elliden otuz bire indirdi gerçekten arkadaşlar. İndirmek isteyen Skyblock yazarak indirebilir bu modu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Daha fazla bu tarzda videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Hadi. Hadi bay bay.